Benim inancım, biz Türkiye'yi değil dünyayı taşıyacağız. Rusya'nın iktisatçılarının ifadelerini ben diyorum. Komünizmi biz bitirdik diyorlar. Kapitalizmi yaşadık, hiçbir şeysi yok. İstese de istemese de dünya senin ayağına tıpış tıpış gelecek. Ben de bunu görüyorum. Hemen hemen Rusya bizim sistemi malum 1 yıl evvel 27 Şubat'tan itibaren uygulamaya koydu. BRICS ülkeleri Brezilya'ydı, Hindistan'dı, Çin'di, Güney Afrika'ydı. Bu iş içerisinde hepsi rol kapmak istiyor. Para birliğine gittiler. Nasıl? Herkes kendi bağımsız parasını. Amerika ayakları dolandı. Kısaca 120 ülke bunların dışında bizim sistemi uyguluyor. Yani Türkiye ne kadar direnirse dirensin Haydar Hoca demeye mecburdur.